Vazgeçmeyen minikler var sırada. Küçük yaşta babalarını kaybeden 3 çocuk gelecek ekranlarınıza. Bir abi, iki kız kardeş. Kardeşlerine kol kanat geren abiler bu öyküyü çok daha iyi anlayacaklar.
Kardeşlerime işte böyle küçük sınavlar, küçük testler hazırlıyordum.
Küçük yaşta büyük bir sorumluluk yüklendi. İki küçük kardeşini Darüşşafaka sınavlarına hazırladı. Başarmalarına katkı sağladı.
Vatanına, milletine hayırlı bir birey olmalarını istedim.
Abime böyle baksam <laughs> hem sevinç duyuyorum hem de üzüntü. Çünkü o benim babam olarak yerine geçti, babamın yerine geçti. Onun hakkını ödeyemem.
Deniz Adıgüzel 14 yaşında. Küçük yaşta hastalık nedeniyle babasını kaybetti. Annesi ve iki küçük kız kardeşiyle maddi zorluk çekti. Ancak talihi Darüşşafaka ile tanışmasıyla döndü.
İleride hedefim aslında doktor olmak.
Deniz sadece kendi talihini değiştirmekle kalmadı. İkiz kardeşlerinin aynı okula gidebilmeleri için kolları sıvadı.
Süre tutuyordum. Yani gerekli olan tüm imkanları sağlamaya çalışıyordum onlara.
Onun anlattığı konular sınavda çıktı. Çok büyük faydası oldu.
Eylül ve Gönül Darüşşafaka sınavını kazandı. Şimdiden hedefleri de belli.
Hukukçuları görüyorum. Çok etkileniyorum. İlginç ilginç konuşuyorlar. Her şeyden bilgileri var. O yüzden ben avukat olmak istemiştim.
Sosyal medyada ilgi çeken anları sizler için derledik.
Dance like a fool, forget how to breathe, shine like gold, buzz like a bee. Just the thought of you can drive me wild. Oh, you make me smile.